Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah iyilik versin hepinize. Bugün size üç iki skor kod şikesini paylaşacağım. Onun dışında yine WhatsApp grupları vesaire kazanan arkadaşları göstereceğiz arkadaşlar. Çoğu kişinin soruyor. Arkadaşlar YouTube'da da paylaşıyorum gördüğünüz üzere. Buradan kendiniz analiz yapıp da e, para da kazanabilirsiniz. Sonuçta iddia oynuyoruz. E, iddiayı para kazanmak için oynuyoruz arkadaşlar. Hepimiz biliyorsunuz. Kimse kaybetmek istemez. Elimizden geldiği kadar arkadaşlar faydalı olmaya çalışıyoruz. Şimdi ilk şikemi göstereceğim. Size anlatacağım. Ki zaten e, gelen ve faydalı şikeleri size vermeye çalışıyorum. Yani en çok tutan arkadaşlar e, sağlam şikeler. üç iki arkadaşlar ev sahibi ya da deplasman e, kod arkadaşlar altıdır. Şimdi burada kod beş kod var arkadaşlar. beş kodun beşi dördü sıfır olabilir arkadaşlar, tamam mı? sıfır hiçbir şey temsil etmez skor kodunda. Sadece altı görürseniz üç iki oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın sadece altı. sıfır olabilir. altı harici başka hiçbir rakam olmasın skor kodunda. O zaman maça tek skor açılmıştır. Bu da e, üç iki skorunu sonuçlandıracaktır size. sıfır altı rakamı arkadaşlar. sıfır olsun. Ne kadar altı olursa, ne kadar sıfır olursa o kadar iyidir arkadaşlar. Maçın gelme ihtimali yüzde yüze çıkar. Gelmiyor diye bir şey yok arkadaşlar. Maçlar kodlara göre, e, bir yapay zeka sistemine göre, analizlere göre ayarlanıyor. Ona göre oynanıp e, maçlar sonuçlanıyor. Arkadaşlar çok soru soruyorsunuz biliyorsunuz. E, YouTube'da dolandırıcı çok e, çok kişi var. E, kimisi işini yapıyor, kimisi yapmıyor. Ama arkadaşlar herkes bir değildir. Öncelikle iddiadan bakın arkadaşlar. Gerçekten para kazanmak istiyorsanız ben e, bu işi emeğim hakkıyla yapıyorum. Şimdi e, güven kuponu, maç sonu ödeme ben de bu şekilde yok arkadaşlar. E, dürüst bir şekilde gelirseniz dürüst bir şekilde kazanırsınız. Şimdi grubumu göstereceğim size. Burası skor grubu. Bugün skor vermedim grubuma. E, ilk yarı maç sonucu verdim. Verdiğim kupon bu şekilde arkadaşlar. İki tane ilk yarı maç sonucu. Şimdi arkadaşlar bugün dokuz kırk beşte nereden baksanız yüz elli iki yüz tane maç vardı. Biz o yüz elli iki yüz tane maçın arasından e, hepsine tek tek bakıp araştırıp onu yapıp bunu yapıp sadece şu iki maçı şu şekilde bakın bu tutmuş hali, tamam mı? Bu da tutmadan verdiğimiz hali bakın. Şurada saat yazıyor. dokuz otuz altıda vermişim grubuma. dokuz kırk beşte maçlar başlıyor. Son on dakika veriyorum arkadaşlar ya da yirmi dakika.
Bu şekilde bakın canlı canlı gördüğünüz gibi yetmiş beş oran. Ee, iki maç. Bugün bu skor grubu arkadaşlar. üç adet grubum var. Kasa grubu, ilk yarı maç sonucu grubu, skor grubu arkadaşlar. Maçlar geliyor mu, kesin geliyor mu diye sormayın. Biz ne anlattım biraz önce? iki yüz tane maçın arasında şu ikisini seçip bu şekilde bahis oynuyorsak arkadaşlar, demek ki biz bir şeyler biliyoruz. Bu maçlar bu şekilde bitecek, bitmesi gerekiyor. İddia bunu bu şekilde ayarlamış diyorsak ve ben kendime güveniyorsam arkadaşlar, sistemime, gruba veriyorsam, bu kadar insan e, oynuyorsa, kazanıyorsa arkadaşlar, bu emektir. O yüzden bana kesinlikle maç sonu ödeme, e, güven kuponu, kendiniz güvenmiyorsanız kendiniz oynayıp kazanacaksınız arkadaşlar. Analizinizi yapacaksınız. Bu şekilde. Hatta göstereyim arkadaşlar. Bakın adam ne kadar kazanmış. Örnek vereyim. Grupta bakın burada Selahattin Elmas. Tamam mı arkadaşlar? Gelelim bakın Selahattin Elmas. Burada da yazıyor grubumda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. birden sıfır, sıfırdan sıfır. Bir günde yüz T L ile yedi buçuk bin lira para alıyor. Siz otuz günde arkadaşlar bir işte çalışarak beş bin lira, beş buçuk bin lira alıyorsunuz. Biz bunu dürüst bir şekilde geldiğiniz zaman böyle günde size kazandırıyoruz arkadaşlar. Bakın aynı maç. Bugün oynanmış maç. Saat on iki sıfır beşte. Hayırlı kazançlar. Olay bu arkadaşlar. WhatsApp iletişim hattım sıfır beş yüz elli iki sıfır yirmi yedi kırk bir yetmiş sekizdir. yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında kod şikeleri alabilirsiniz. Bakın karşılıklı gol var. Hele birinci yarılar daha da çok bahisler eklendi arkadaşlar. Yani oranı yüksek olarak birinci yarı skorları, birinci yarı karşılıklı gol varlar. Ee, bunların hepsini, özellikle karşılıklı gol var şikesi çok efsane bir şey arkadaşlar. Skor şikesi, ilk yarı maç sonu şikesi. Yani bu maçı nasıl bu şekilde bulabiliyorsak arkadaşlar, bunun eğitim videosu var. Bunu alıp kendiniz oynayıp kazanıyorsunuz. Olay bu şekilde. Kaçırmayın arkadaşlar, dediğim gibi. Kanala abone olun, bildirimleri açın, sadece izleyin. Olay bu arkadaşlar. Sadece izleyin. Ha, gerçekten para kazanmak istiyorsanız gelirsiniz. Bu insanlar nasıl dürüst bir şekilde geliyorsa, kazanıyorsa siz de aynı şekilde gelip kazanabilirsiniz. Keyfinize bakabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, biz burada doksan dakikada yüz T L ile oynamış arkadaşlar bu adam. Biz bunu bir de beş yüz, bin katı, iki bin katını bastığımızı düşünün. Ee, siz otuz günde beş bin alırken bu adam doksan dakikada sizin hemen hemen bir buçuk katı fazlasını alıyor. Arkadaşlar lafı fazla uzatmayacağım. Şikeyi de sizinle paylaştım. üç iki şikesini. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinize bol bereketli hayırlı kazançlar. WhatsApp iletişim hattım sıfır beş yüz elli iki sıfır yirmi yedi kırk bir yetmiş sekizdir. İddia oynuyorsanız burada, e, bedavadan şikeler de paylaşıyorum size faydalı olması için.
Onun dışında emeğimi veren kazanır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.